Herkese merhaba. Bugün sizlere motorlu testerelerimizde kullanılan zincirlerin bileylenmesini ve mahmuz ayarını anlatacağız. Zincir ile ilgili tüm işlerinizde mutlaka koruyucu eldiven kullanınız. Kullandığınız zincir daima keskin olmalıdır. Kullandığınız zincir ne kadar keskin ve bileyli olursa kesim işinizde o kadar kolay olacaktır. Bununla birlikte hem makinenizin ömrü uzun olacak hem de kesim performansını arttıracaktır. Zincir bileme işlemine başlamadan önce motorlu testeremiz mutlaka stop konumunda olmalıdır. Eğenin çapının 1/5'inin ya da %20'sinin daima kesicinin üst plakasının yukarısına kalmasını sağlayınız. Eğeyi doğru konumda tutabilmenin en kolay yolu zincirinize uyumlu ölçüde doğru bir eğe kullanılmalıdır. Eğe kılavuzunun doğru üst plakada ve yine doğru açısında zincirinize paralel tutulması önemlidir. İlk olarak zincirin bir tarafındaki her bir kesiciyi içeriden dışarıya doğru eğemizi şu şekilde çevirerek eğleme işlemine başlıyoruz. Daha sonra testerenizi ters döndürerek aynı işlemi testerenin diğer tarafında bulunan kesiciler üzerinde uyguluyoruz. Üst plakaların ya da yan plakaların kromajlı yüzeylerinin hasarlı olması halinde eğleme işlemi hasar giderilene kadar yapılmalıdır. Tüm kesicilerin boyları mümkün olduğu kadar eşitlemeliyiz. Bu kısımda önemli noktalardan bir diğeri de zincir dişini birine örnek olarak 4 defa bu işlem ile eğelendiyse geri kalan zincir kesici dişleri de 4 defa aynı işlem ile eğelenmelidir. 2. Kullandığınız zincirin derinlik göstergeleri doğru şekilde ayarlanmalıdır. Derinlik göstergeleri ya da diğer adıyla mahmuz ayarları performans ve güvenlik açısından büyük önem taşımaktadır. Zincirlerin derinlik göstergeleri ile kesici diş arasında 0.48 ile 0.64 milim olmalıdır ki sağlıklı bir kesim yapabilelim. Bu işlem için düz göstergesi eğesi kullanacağız. Gördüğünüz şekilde eğileyerek derinlik göstergelerini ayarlıyoruz. Ayrıca zincire potansiyel geri tepme enerjisini, zincirin kılavuz kanalından kurtulması riskini ve zincir testere kullanımından kaynaklanabilecek diğer riskleri azaltmak için 1. Zincir kesici açılarımızın doğru ve kesici uçların keskin olduğundan. 2. Zincirin geri tepme azaltıcı özelliklerinin bileme sırasında değiştirilmediğinden. 3. Mahmuz şekillerinin ve yüksekliklerinin doğru olduğundan. 4. Kılavuz zincir gerginlik ayarının doğru yapıldığından. 5. Zincir parçalarının hatalı takılmadığından.
6. Perçinlerin gevşememiş olduğundan ve zincirin herhangi bir parçasında çatlak ya da kırıklar olmadığından emin olmak için kullanım öncesi kontrollerini mutlaka yapmalıyız. Zincir bakımı için ihtiyacımız olan tüm ekipmanları Semak Makina yetkili bayi ve yetkili servislerinden temin edebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Semak ürünlerini tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.